Elifciğim, ne yapıyorsun anneciğim?
İyi.
Arabanı aldın, alışverişe mi gidiyorsun? Neler aldın? Neler alacaksın bakayım? Ha? Gel hadi arabana bir binelim gel. Hadi alışveriş arabanla gidelim. Gel. Gel hadi otur arabana. Çalıştıralım arabayı. Hadi otur. Ha? Aa, ama Nilo'yu unuttuk. Nilo'yu da almamız lazım alışverişe giderken Elif.
Ne?
Ama Nilo'yasız gidemeyiz. Niloya nerede Elif?
Ne?
Nerede Niloya?
Ne?
Nerede anneciğim Niloya? Sen onsuz dışarıya çıkmazsın.
Ya?
Şimdi gideriz markete. Bana Niloya Niloya diye tutturursun anneciğim. Sen nerede Niloya? Elif? İnanmıyorum. Nerede? Şöyle bir bakalım mı? Gel hadi Nilo'yu bir arayalım. Nerede olabilir? Niloya neredesin? Ne oldu anneciğim? Aa, inanmıyorum. Oraya nasıl çıkmış Niloya? Elif. Sen nasıl alacaksın onu? Ama senin boyun kısa. Ben buldum ne yapacağımızı anneciğim. Süt içeceksin, boyun uzayacak ve o Nilo'yu oradan alacağız, tamam mı?
Dede.
Şimdi sana sütünü getiriyorum. Hemen sütü götüreyim. Elif içsin, boyu uzasın. Al bakalım anneciğim, sütünü getirdim. Şimdi bunu içeceksin, boyun uzayacak ve Nilo'yu oradan kurtaracağız, tamam mı anneciğim?
Dede.
Dur ben sana açayım onu. Hay Allah, nasıl çıkmış o Niloya oraya ya? İyi ki de gördün onu orada, biliyor musun? Nasıl çıkmış oraya?
Evet.
İnanamıyorum Niloya sana ya. Şu pipeti de açamıyorum.
Anne.
Efendim anneciğim.
Anne.
Efendim aşkım. Söyle anneciğim. Evet. Şimdi sütünden iç. Hemen boyun uzasın, Nilo'yu kurtaralım oradan. İç bakalım anneciğim. İç iç iç. Aferin kızıma. Aferin aferin. Hmm, bayağı da içtin. Tamam, dibinde çok azıcık kaldı. Onu da iç. Aferin Elif'e. Şimdi boyu var ya o kadar uzayacak ki Nilo'yu oradan kurtaracağız. Tamam mı anneciğim? Bitti mi? Bitti mi anneciğim sütün? Ver bakayım, bitti mi? Evet, bitmiş. Hadi şimdi kurtarma operasyonuna başlıyoruz, tamam mı?
Dede.
Hadi anneciğim, hadi alalım bakalım. Hadi. Aa Elif, inanmıyorum, boyun ne kadar uzadı birden. Aferin, aferin kızım. Anneciğim aferin, kurtardın Nilo'yu.
Ne?
Gördün mü bak, süt içince boyun ne kadar uzadı, gördün mü anneciğim? Aferin sana, Niloya da kurtuldu. Şimdi markete Nilo'yu da alıp gidebiliriz, tamam mı anneciğim?
Dede.
Hadi arkadaşlarına bir bay bay yap bakalım.
Baba.
Arkadaşlar bay bay.
Hayır kaçma, bunu sıkacağız burnuna Elif. İyileşmen için bunu yapmamız gerekiyor. Buraya gel. Kaçma. Anneciğim burnuna şöyle pıs pıs yapacağız, tamam mı sadece? Tamam mı anneciğim? Ama hayır bak. Bunu sağlığın için, senin iyileşmen için yapmak zorundayız anneciğim. Gel buraya Elif. Ama bak doktor dedi günde üç defa yapacaksınız dedi. Pıs pıs yapacağız sadece. Efendim? Aa, bebeğin burada mıymış? Bak bebeğe de yapıyorum. Bebeğe yapayım mı? Bak. Pıs, pıs. Bak gördün mü? Bebek bile yaptırıyor. Ama sen yaptırmıyorsun, ver. Sen mi yapacaksın bebeğe? Hadi yap bakalım. Yap, daha sonra sana yapacağız ama, tamam mı? Kaçamazsın. Tamam yeter. O çok oldu. Canı acıyacak, çok oldu. Şimdi diğer burnuna. Diğer burnuna anneciğim. Sen, <laughs> sen de mi yaptın? Şimdi öbürüne yap anneciğim birazcık da. Bak canını acıtacaksın ama ağlayacak o da. Diğer burnuna yaptın mı? Ver bana, ver. Ver bana. Hayır bana ver. Verir misin? Elif senin burnuna yapmamız gerekiyor. Hayır. Bak ya. Hayır Elifciğim bırak. Hayır. Tamam artık doydu ama o. Tamam hadi işlerini bitirdin mi? Bebeğin annesi. Burnuna bu spreyi sıkmamız gerekiyor. Elif. Hadi şöyle ucundan birazcık, tamam mı? Bak hiç acımayacak. Pis. Aa, bak gördün mü bir şey oldu. <laughs> Şimdi yerine. Pis. Aa, bitti. Aferin kızıma ya. Şimdi hiçbir şeyin kalmayacak, tamam mı? Aferin sana. Elif. Bak bende ne var? Çok seveceksin ama hadi gel. Bak burada ne var Elif? Aa, inanmıyorum. Bu ne? <laughs> Sürpriz.
Bir. Oyo.
Ozmo istiyor musun bunu? Hayır vereceğim ama bir şartla. Bekle. Kız bekle, ver. Ama ben şart verecektim sana, gel. Ver onu, ver. Ver diyorum, ver. Kaçma bak mutfağa kaçtı. Gel buraya, hayır. Ver onu, ver. Ver diyorum sana. Ver tamam vereceğim ama bak bir şey yapacağız ama ondan sonra gel. Ver ver ver. Hayır kaçma, gel buraya. Gel. Elif Ozmo'yu verir misin bana? Elif. Elif dedim sana, Ozmo'yu ver. Ver diyorum. Bak geliyorum ama yanına. Efendim. Sen gel. Ver Ozmo'yu bana. Gel. Ben geliyorum yanına.
Hayır ama bak önce bir oyun oynayacağız, ondan sonra vereceğim sana, tamam mı? Tamam vereceğim ama önce oyun oynayacağız, sonra vereceğim. Ver. Ver diyorum. Gel. Bak tamam, önce beşe kadar say. Elif beşe kadar say, vereceğim. Gel. Hayır hayır, beşe kadar sayacak, ondan sonra babası.
Say. Bir, üç, dört. Alkış.
Aferin. Bak saydın. Elif bir de bana say. Bir.
İki.
Gel şöyle karşıma geç. Karşıma geç. Geç karşıma say.
Beş. Beş.
Bana doğru dön. Bana doğru dön. Bir.
İki.
Üç.
Beş.
Dört.
Beş.
Beş. Ozmo'yu kazandın. Hadi bakalım al. Evet, Elif abla dondurmacı mı oldun sen? Dondurma. Elif abla dondurmacı oldu. Evet, Nilo'larla beraber bugün dondurma satacaklar. Ice cream. Dondurmacı Elif abla. Evet, ben bir tane e, pembe çilekli galiba. Çilekli dondurma istiyorum. Evet, çilekli dondurmayı istiyorum. Evet, en sevdiğim çilekli. Çok güzel. Onu da istiyorum. Annem kızacak çok fazla yediğim için ama olsun. Evet, vanilyalı da çok seviyorum. Evet, dondurma tezgahımızı hazırlayalım. Evet, çocuklar bizi bekliyor. Hadi gidelim Elif abla. Evet, onu da alayım ben. Çok güzel, çok seviyorum dondurma yemeği. Ice cream. Ice cream. Elif abla, dondurmacı Elif abla. Çok mu güzelmiş tadı? Çok mu beğendin? Hadi gidelim. Çocuklar bizi bekler. Hadi götür, götürelim arabamızı. Dondurmacı Elif abla, dondurmaların çok güzelmiş. Hepsini de çok sevdim. Ama ben bir tane daha istiyorum. Ben çilekli olandan alabilir miyim bir tane? Çilekli olanı istiyorum. Evet, çilekli, bayılıyorum. Teşekkür ederim. Ben bunu yiyeceğim. Bye bye sana.